3. Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa 142 cevapları Anka Kuşu ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 3. Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa 142 cevapları Anka Yayınevi. Aşağıdaki boş alanlara evimizde bulunan elektrikli ev aletlerinde iki tanesinin resmini çizelim. Onları istediğimiz renklerde boyayalım. Aşağıdaki noktalı yerlere de çizdiğimiz bu aletlerin görevlerini kısaca yazalım. Cevap, 3. Sınıf Anka Kuşu Yayınevi Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa 142 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.